Zamanın daralıyor, farkındasın değil mi?
Adam Korkut'u görüp de teşhis ederse operasyon biter.
Albay Nazım'ı tanıyor musunuz?
Albay Nazım'ın kızı Neslihan Tuna ben.
Bin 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 bin!
Biz bugünlere öyle kolay gelmedik. Yaptığımız işin ehliyiz.
Ne düşünüyorsunuz?
Muhtemel gerçekleşecek eylemle bir ilişkisi olabilir.
Teşkilatın yeni bölümünde büyük hesaplaşma. Korkut, Hamdi'yi yeniden kendi safına çekmek için harekete geçiyor. Hamdi ise Korkut'un gücünü fark edip ona ihanet etmeme kararı alacak. Ancak Ejder, Korkut'un bir ajan olduğunu kesinleştirir kesinleştirmez saldırıya geçecek ve masayı dağıtarak kendi düzenini kurmaya çalışacak. Öte yandan, Akif Başkan yaşananları çözdüğünde kimliğinin açığa çıkmasını engellemek için tedbirlerini sıkılaştıracak. Ancak düşmanları onu suçüstü yakalamak için evine baskın düzenlemeyi planlıyor. Bu bölümde herkesin gerçek kimliği bir bir ortaya çıkacak. Yeni gelişmeler için takipte kalın. Roket.